Merhaba arkadaşlar. En iyi sözel bölümler videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz kanalımızda daha önce bütün üniversite bölümlerinin ayrıntılı tanıtımlarını yaptık. Tüm bu tanıtımlarda bölümlerin çalışma alanlarını, maaşlarını, KPSS atamalarını ve buna daha benzer birçok özelliğini ele almıştık. Tüm o derlemelerden, incelemelerden yola çıkarak sizler için en iyi sözel bölümleri oluşturduk arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sözelciler diğer alanlar içerisinde en şanssız alanlardan bir tanesi. Ben kendim de sözelciyim. Biz sözelciler olarak zaten en yüksek puanı sözel puanda alsak dahi gideceğimiz bölümler ne yazık ki belli. Üst sınırımız belli. Bu yüzden çok büyük hayaller kuramıyoruz. Matematikten anlamıyoruz ya da yeterince çalışmadık diyelim. Evet arkadaşlar, sözel çıkışlı öğrenciler için veya sözel bölümlerinden tercih yapacak öğrenciler için son dönemlerin en iyi sözel bölümlerini sizler için derlemeye çalıştık. Şimdi bu bölümlerimize bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, birinci sırada Türkçe öğretmenliği bölümü var. Dediğim gibi sözelden en yüksek puan alsanız dahi gideceğiniz belli başlı bölümler var. Sözel bölüm için bana soracak olursanız birinci sırada Türkçe öğretmenliği olmalı. Gerek atama bakımından gerekse de mesleğinin icrası bakımından en iyi, en güzel bölümlerden bir tanesi. Ben kendim de Türkçe öğretmeniyim arkadaşlar. Bu yüzden kolaylıklarını, zorluklarını, atama durumlarını az çok biliyorum. Evet arkadaşlar, Türkçe öğretmenliği ataması iyi olan sözel bölümlerden bir tanesi. Ataması iyi derken tabii ki bölümü bitirir bitirmez bir kamu okuluna atanamıyorsunuz. Yine KPSS'ye ciddi bir hazırlık süreci geçirmeniz gerekiyor. İşin kötü yanı şu arkadaşlar, eğer tamamen sözelciyseniz atanmanız biraz daha zor olabiliyor. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Türkçe öğretmenliği bölümüne sözel çıkışlı öğrenciler kadar hatta belki daha fazla eşit ağırlık çıkışlı öğrenciler başvuruyor. Biliyorsunuz eşit ağırlık çıkışlı öğrenciler matematikten az çok anlıyor. Ama benim gibi liseden de tamamen sözel çıkışlı olan, matematikle dünya ahir hiç ilgisi olmayan, matematikten sürekli kaçan bir insansanız ne yazık ki KPSS'de de matematiğe bakma fırsatınız olmayacaksa zorlanacaksınız. Bu yüzden o sizin matematikte size atacakları farkı sizin bir şekilde diğer derslerde, işte eğitim bilimlerinde ve diğer sözel derslerde kapatmanız gerekiyor. Bu yüzden sözel çıkışlı öğrencilerin çok daha fazla çalışması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, Türkçe öğretmenliği bölümünden mezun olduğunuzda bu söyleyeceklerim bütün öğretmenlik bölümleri için geçerli. Öncelikle KPSS'ye gidiyorsunuz. Yeterli puanı aldıktan sonra bir de sözlü mülakat var. Sözlü mülakatta da değerlendiriliyorsunuz. Hem KPSS'de hem sözlü mülakatta aldığınız puan değerlendiriliyor. Böylece atama puanınız gerçekleşiyor. Bölümü bitirdiğinizde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ortaokullarda, yani 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda Türkçe dersini okutuyorsunuz. Bununla beraber şayet atanmazsanız veya atansanız iyi bir maaş teklifi alırsanız özel ortaokullarında çalışabilirsiniz. Dershanelerde çalışabilirsiniz. Etüt veya kurs merkezlerinde çalışabilirsiniz. İkinci sırada özel eğitim öğretmenliği var. Biraz başlarda yer almasının sebebi şu. Gerçi burada net bir sıralama yapmadık arkadaşlar. Hani Türkçe öğretmenliğini birinci sırada yazdık ama en iyi bölüm odur demek biraz yanlış olur. Hangi branşı seviyorsanız sizin için en iyisi odur. Özel eğitim öğretmenliği arkadaşlar ataması en iyi olan öğretmenlik branşlarından bir tanesi. 70 puanın altındaki puanlarla dahi kamu okullarına atanabiliyorsunuz bu bölümü bitirdiğinizde. Özel eğitim öğretmenliği mezunları özel eğitim kurumlarında, rehberlik ve araştırma merkezlerinde, rehabilitasyon merkezlerinde çalışabiliyor. Dediğim gibi ataması iyi ama mesleğinin icrası biraz daha zor. Özel eğitime muhtaç çocukları eğitmek gerçekten sabır, emek isteyen bir iş. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Belki de bu yüzden bölüme çok rağbet yok. Atamalar iyi. Üçüncü sırada okul öncesi öğretmenliği var. Daha bundan birkaç sene önce taban puanları, KPSS taban puanları çok düşüktü. Ancak yavaş yavaş yükselmeye başladı. Buna rağmen ataması iyi olan ataması iyi olan öğretmenlik bölümlerinden bir tanesi. Bu bölümü bitirdiğinizde arkadaşlar anaokullarında çalışabiliyorsunuz. Ana sınıflarında çalışabiliyorsunuz veya kreşlerde görev alabiliyorsunuz. Anaokulu ile ana sınıfı arasındaki farka biraz değinelim isterseniz. Şimdi bir anaokulu, okul öncesi eğitim kurumları var. Okul, yani okulun binası tamamen bir anaokulu. Okul öncesi çocuklar için açılmış bir okul oluyor. Ana sınıfları ise bir ilkokul bünyesinde açılan sınıflar veya herhangi bir kademe derecede bulunan bir okul bünyesinde açılan sınıflar. Atıyorum işte Atatürk İlkokulu'nun iki tane sınıfı da ana sınıfı olarak ayrılmış. O sınıflara ana sınıfı diyorlar. Okulun tamamı anaokulu ise o okula da anaokulu diyorlar.
Dördüncü sırada sosyal bilgiler öğretmenliği var. Yine en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Aynı zamanda benim yan dalım, yan branşım arkadaşlar. Özellikle coğrafyaya olan ilgim belki bölüme beni daha fazla yaklaştırıyor. Sosyal bilgiler öğretmenleri de yine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ortaokullarda 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda sosyal bilgiler derslerini okutuyor. Bununla beraber okutabildiği bazı seçmeli dersler de var tabii ki. Kamu okullar için tabii ki yine KPSS'de başarılı olmanız lazım. Kamu okulları dışında özel ortaokullarda, dershanelerde, etüt ve kurs merkezlerinde de görev alabiliyorsunuz. Atama puanları öyle çok düşük değil ama KPSS ciddi anlamda çalışanlar için çok yüksek de sayılmaz arkadaşlar. Evet, 5. sırada ilahiyat bölümü var. Biliyorsunuz eskiden din kültürü öğretmenliği ve ahlak bilgisi, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği vardı. Bölüm tamamen kaldırıldı. Artık ilahiyat mezunları veya İslami ilimler mezunları din kültürü öğretmeni olarak atanabiliyor. Bu bölümden mezun olanlar da yine ilkokullarda, ortaokullarda veya liselerde din kültürü öğretmenliği yapabiliyor. Bunun dışında Diyanet kadrolarına da atanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine din kültürü öğretmenliği düşük puanlarla alımı olan, yüksek sayıda alım olan bir bölüm. Biliyorsunuz artık her tarafa İmam Hatip ortaokulları, İmam Hatip liseleri kuruluyor. Bu nedenle din kültürü öğretmenlerine de fazlasıyla ihtiyaç duyuluyor. Bu yüzden iş imkanı yüksek bölümlerden biri diyebiliriz sözel bölümleri içerisinde. 6. bölümümüz İslami Bilimler. İlahiyattan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Bu bölümden mezun olanlar da yine okullara din kültürü öğretmeni olarak atanabiliyor. Bununla beraber Diyanet İşleri Başkanlığı kadrolarında da yer alabiliyor. 7. sırada Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği bölümü var. Birçok mezun arkadaşlar, birçok aday Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliğini daha çok seviyor Türkçe öğretmenliğinden. Edebiyatçı olmaya bayılıyor diyelim. Yani edebiyata ilgisi varsa genelde bu bölümü tercih ediyorlar. Bana göre Türkçe öğretmenliğinden daha zor bir bölüm. Neden zor? Çünkü mezunlar liselerde çalışıyor. Günümüz koşullarında da lise öğrencilerinin az çok durumunu biliyoruz. Tabii ki iyi bir lisede çalıştığın zaman gayet zevkli bir şekilde icra edebileceğiniz bir öğretmenlik branşı. Ama sıradan liselerde ne yazık ki öğrenciler biraz baş ağrıtabiliyor. Yine bölüm mezunları Milli Eğitim Bakanlığı bağlı liselere atanabiliyor. Özel liselerde veya dershanelerde de görev alabiliyor.
8. sırada coğrafya öğretmenliği var. Şahsen benim en sevdiğim bölüm arkadaşlar. Kendi bölümüm Türkçe öğretmenliği ama zamanında benim en çok tercih etmeyi istediğim, hayal ettiğim bölüm buydu. O zaman atama durumları çok kötüydü. Bu bölümden atanmak gerçekten zordu. Bu nedenle o zamanki babamdan, dershane hocalarından izin çıkmadı. Bana da biraz mantıklı geldi. Türkçe öğretmenliği bölümü tercih etmek zorunda kaldım. Bir yandan içimde de kaldı. Coğrafya dersini gerçekten seviyordum. Bölüm mezunları yine atanabiliyor arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı okullarına. Bunun şu yanı güzel. Genelde bölüm adı şeyleri öğrencileri sözel çıkışlı öğrenciler oluyor. Bu yüzden KPSS'de de matematik farkı atan pek kimse olmuyor. Atama daha kolay olabiliyor diyebilirim. Coğrafya mezunları özel liselerde veya dershanelerde de görev alabiliyor arkadaşlar. 9. sırada tarih öğretmenliği var. Ataması çok iyi değil arkadaşlar. Yani kontenjan veriliyor ama mezun sayısı yüksek olduğu için bu bölümden atanmak için biraz KPSS ciddi bir anlamda çalışmanız lazım. Mezunlar yine liselere atanıp tarih derslerine giriyorlar. KPSS olmadan liselerde veya dershanelerde de çalışabiliyorlar. Evet, 10. sırada gastronomi ve mutfak sanatları bölümü var. Bölüm kamuya ataması olmayan bir bölüm ama özel sektörde iş bulabileceğiniz bir bölüm arkadaşlar. Bu yüzden bunu da ele aldık. Mezunlar restoranlar, oteller, üniversiteler, hastaneler ve devlet kurumlarında görev alabiliyor. Evet arkadaşlar, sizler için derlediğimiz bölümler bunlardı. Sizler de yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz. Size göre en iyi bölüm ataması, iş imkanı yüksek olan bölüm hangileri ise sizler de kendi fikirlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Videoda anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.